Merhaba arkadaşlar, ben ibrahim BULUT. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki ibrahim BULUT YouTube kanalında ağırlıklı olarak sosyal medya ile ilgili videolar paylaşıyorum. Bu videomuzda bunlardan bir tanesi olacak. TikTok'la ilgili YouTube kanalımda birçok sorunlarla ilgili hazırlamış olduğum videolarım mevcut. TikTok'la ilgili herhangi bir sıkıntınız varsa YouTube kanalımda o videolara göz atmanızı öneririm. İlla ki sizlere göre de bir video mutlaka vardır. Şimdi sevgili dostlar, birçok yorum şu şekilde alıyorum. Bilgisayar üzerinde TikTok Live Studio'ya girip oradan telefonumu yansıttıktan sonra mikrofonum telefondan sesi almıyor, bilgisayardan alıyor. Bunun çözümü nasıl ve telefondan mikrofon sesimi nasıl alabilirim? Yani bilgisayardan değil de telefon üzerinden sesinin gitmesini istiyorum diyorlar arkadaşlar canlı yayınlarda. Ve bunun yöntemini ve ya da ayarı nasıl olduğunu ve nasıl yapacaklarını soruyorlar. Hem yorum olarak hem de sosyal medya ağlarında bana ulaşıyorlar. Sevgili dostlarım, bu videoda bu konuyla ilgili elimden veya yaptığım araştırmalara göre edindiğim bilgilere ve çözdüğüm yöntemleri burada sizlere söyleyeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin ve desteğinizi de esirgemeyin. İbrahim BULUT YouTube kanalında da abone olduğunuz zaman yüklediğimiz videoları beğeni, yorum yaptığınız zaman bu bana vereceğiniz en büyük desteğiniz olur ve biz de bundan haz alarak sizler için daha güzel ve daha kaliteli videolar yapmaya gayret gösteriyorum. Dilerseniz videoyu çok fazla uzatmadan bilgisayar üzerinden TikTok Live Studio'ya girip telefonunuzu yansıttıktan sonra canlı yayınınızı açtıktan sonra nerede nasıl mikrofonunuzu kullanacağınız hep beraber geçip bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızı açtık. TikTok Live Studio'yu açtık. Telefonumuzda canlı yayın açtığımız zaman telefonumuzdan sesi nasıl aktaracağımızı öğreteceğiz. Yani kendi telefonumuzun mikrofonundan bilgisayarımıza canlı yayını nasıl aktaracağız onu öğreteceğim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi öncelikle TikTok Live Studio'yu bu şekilde açtık. Burada en başta yani tek tek adım adım yapmak istedim sizlerle beraber. <clears throat> Öncelikle burada sahne ekle diyoruz arkadaşlar. Burada istediğiniz görseli burada oluşturabiliyorsunuz. Görselinizi ulaştırdıktan sonra arkadaşlar şurada kaynak ekle sekmesi var. Alt üstte görmüş olduğunuz gibi buraya bir kere basıyoruz. Elinizde iOS'sa iOS, iPhone'sa iPhone, değilse Android arkadaşlar. Şu anda elimde Android bir telefon olduğu için tabii ki Android üzerinden sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle burada Android'i seçiyoruz arkadaşlar. Hemen burada ekle diyorum.
Ve burada görmüş olduğunuz gibi iki tane seçenek bize sunuyor. Kablolu veya kablosuz mu bağlanmak istiyorsunuz yansıtmayı. Biz burada öncelikle arkadaşlar ikisini de anlatacağım. Biz öncelikle burada kablosuzu seçiyoruz. Burada ekle diyoruz arkadaşlar. Burada eklemeyi yaptıktan sonra şöyle de üste alayım arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi ekranımız geldi. Telefonumu alıyorum arkadaşlar. <clears throat> Şöyle telefon üzerinde de göstereceğim ki nasıl yaptığımız anlaşılsın. Şimdi burada telefonumuzu aldık. Buradan TikTok'a giriyorum arkadaşlar.
En çok tercih
Artıya basıyorum ve canlı yayın bölümüne gideceğim arkadaşlar. Şimdi canlı yayın bölümüne geldim. Burada sevgili dostlar görmüş olduğunuz gibi yansıtıldığı sekmesi var. Buraya bir kere basıyorum. Buradan da aynı şekilde biz bilgisayarda kablosuz ağ seçtiğimiz için burada da kablosuz ağ seçiyoruz. <clears throat> Ve başlat diyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda benim telefonumun ekranı bilgisayarıma yansıtıldı. Benim burada konuştuğum her şey normal şartlarda oraya yansıtılması lazım. Bu belki bilgisayardan da kaynaklanıyor. Şu anda benim elimde olan bilgisayar ve telefon üzerinden bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda burası kapalı. Bilgisayardaki mikrofonum kapalı. Ben telefonda ne kadar konuşursam konuşayım burada farkındaysanız hiçbir ses dalgalama olmuyor. Açtığım zaman görmüş olduğunuz gibi şu anda dalgalanma başladı. Sesimin gittiği anlaşılıyor. Bu şu anda bilgisayarda sesimi algılıyor arkadaşlar ve bilgisayarda şu anda sesimi buraya yansıtılıyor. Telefonda hiçbir şekilde oraya yansıtılmıyor. Şuradan ayarlara girmeye çalışayım arkadaşlar. Şimdi buradan ayarları açtım ve şurada görmüş olduğunuz gibi şöyle bakayım. Buradan da herhangi bir müdahale yapamıyorum arkadaşlar. Tekrardan buradan çıkıp hemen şu yandaki ses ayarlarına giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda benim bilgisayarımdan bu sesi alıyor arkadaşlar. Şimdi buradan gürültü bastırma, mikrofon sesi dengesi vesaire var. Şuraya bastığım zaman da herhangi bir şekilde telefonumu seçemiyorum. Seçemediğim için de arkadaşlar buradan telefonumu sesini yansıtamıyorum. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Biz burada eğer ki telefonumuzdan sesi oraya yansıtırsak bunu da hiçbir şekilde şu şekilde de göstereyim arkadaşlar, müdahale edemiyoruz. Ben burayı ne kadar açarsam da ne kadar kapatırsam da telefonumu sesi değil bilgisayarımdan sesi alıyor maalesef. Şimdi peki biz bu konuda ne yapacağız diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda eğer ki illaki telefonunuzdan sesi almak istiyorsanız buradan kapatıyorsunuz canlı yayını arkadaşlar. Buradan tekrardan siliyorsunuz. Aynı şekilde kaynaklar diyorsunuz arkadaşlar. Kaynak ekle diyorsunuz. Tekrardan yansıtı seçip ekle diyorsunuz. Bu sefer ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kablosuz değil, kabloluyu seçiyorsunuz.
Tamam diyorsunuz. Tamam deyip arkadaşlar en altta görmüş olduğunuz gibi ses için telefon mikrofonu kullanın diyor. Aktif hale getiriyorum. Ve arkadaşlar buradan da telefonuma USB takıyorum. USB taktım. <clears throat> Tamam diyorum. Kabloluya bir kere basıp canlı yayın diyorum arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi şu anda telefonumun ekranı tekrardan buraya yansıtıldı. Şimdi ben burayı kapatırsam bile telefonumun sesinden oraya ses gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi hemen yan tarafta arkadaşlar. Tekrar buraya bastığım zaman burada görmüş olduğunuz gibi Android yansıtından sesimin dalgalandığını göreceksiniz. Ve burayı açsam da kapatsam da arkadaşlar buradan sesimin gittiğini görüyorsunuz. Bu yüzden eğer ki telefonunuzun sesini ile konuşmak istiyorsanız, yani telefonunuzun mikrofonuyla konuşmak istiyorsanız arkadaşlar mutlaka kabloluyu seçmeniz lazım. Şu anda telefonunuzun mikrofonu için yansıt özelliğinden sesi alamıyorsunuz. Bilgisayar üzerinden ses alıyorsunuz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Çünkü bunun dışında şu anda maalesef başka bir seçeneğiniz yok. Ancak telefonunuzdan bu şekilde mikrofonu kullanabiliyorsunuz. Diğer şekilde mikrofonu hiçbir şekilde kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Evet dostlar, bu kadar basit bir sistemde aslında. Bu şekilde yaparsanız ister telefondan ister bilgisayardan sesinizi aktarabilirsiniz canlı yayınlarınızda. Şu an bu anlattığım yöntemin dışında maalesef sesinizi kullanamıyorsunuz istediğiniz telefonda veya istediğiniz bilgisayarda. Ya bu şekilde yapıp telefonunuzun sesini kullanırsınız ya da bilgisayarda mikrofonunuzu kullanırsınız. Her iki seçenek artık sizlere tercihine kalmış. İstiyorsanız o şekilde, istiyorsanız bu şekilde kullanırsınız. Yansıtma özelliğinde de telefonun mikrofonunu kullanma özelliği gelirse arkadaşlar bununla ilgili de sizlere mutlaka mutlaka bilgilendireceğim. Attığınız yorumlar için, bunu sorduğunuz için, bununla ilgili bir video yapmamı istediğiniz için ve gösterdiğiniz ilgi için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen ama lütfen yorum atmaya çekinmeyin ve kanalıma abone olmayı mutlaka mutlaka yapıyorsunuz, unutmuyorsunuz arkadaşlar. Başka videolarla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın.